Kolay gelsin. Bugün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Gökyüzü yolu geldi. Gördüğünüz gibi katlar mevcut. Şuradan hemen birinci kata geçelim. Ateş, su, elektrik, rüzgar, karanlık ve aydınlık olmak üzere beş element. İkinci katta da aynı şekilde beş element. Üçüncü katta element sayımız düşüyor. Ateş, su, elektrik, pan aynı. Karanlık ve aydınlık birleşiyor arkadaşlar. Burada yapmanız gereken önemli şey her katı geçmek arkadaşlar. Kat geçiş ödülleri güzel burada özellikle. Şöyle göstereyim ben size. Kat geçiş ödüllerini almak önemli. Bu yüzden bunları sıfırla ve benzeri yapmıyoruz arkadaşlar. Keşif yaptınız, yaptınız, yaptınız. yüzde yüz oldu. Boss'a bir kez girdiniz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir yandakine geçiyoruz. Bunu da yüzde yüz yaptık. Bunu da yüzde yüz yaptık. Mesela şöyle diyeyim. Bu yüzde yüz olacak. Bu da yüzde yüz olacak. Bu da yüzde yüz olacak. En son ne olacak bunların hepsi yüzde yüz olunca? Dördüncü kata geçeceğiz. Kat geçiş ödülünü alacağız arkadaşlar. Özellikle bunu almazsanız geri kalırsınız burada. Aynı şekilde hemen koruma kısmına gelelim. Buradan bakalım. Burada korumalara, dirençlere bakalım. Karanlık, aydınlık, ateş, su, rüzgar ve elektrik. Bir de orta direncimiz var arkadaşlar. En önemlisi orta direnç. Orta direnç ne kadar yüksekse aldığınız zarar o kadar düşük. Ve diğer önemli üç karanlık, aydınlık ve ateş. Şu alttaki üç periyi zaten kullanan çok nadir insan var. Yani yüzde beşlik kısmı diyebilirim oyunun. Hani bu yüzden bunlara pek gerek yok. Sadece geride kalmayın diye verebilirsiniz. Her vermeniz elli yetmiş arası bir güç veriyor çünkü. on level basmışız mesela, beş yüz altı yüz güç veriyor bu bize. Karanlık yirmi beş level. Aydınlık kendi perimiz özellikle. Bunu biraz daha yüksek tuttuk. otuz iki level. Ateş on level. Aydınlık, karanlık ve ateş önemli arkadaşlar burada. Burada da orta direnç en önemlisi. Burada yıldız buldukça yıldız basabilirsiniz. Yıldız bulmak, basmak bayağı bir zor. Buradan diğer yeni gelen güncellemeye gelelim arkadaşlar. Güncellemeyle aynı zamanda neye geldi? Peri adasında yüz yirmi peri kesiliyor artık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada önceden bir sınır yok yani istediğiniz kadar kesebiliyorsunuz. Artık yüz yirmi peri kesilebiliyor. Diğer şans yıldızından bahsedelim. Çevreye gittiniz. Bu kısımdan aramaları yaptınız arkadaşlar. Yıldız gösterimi. Üçünü de aradınız. Daha sonra kapattınız. Şans yıldızı, yıldız gösterimi. Animasyonu atla. Burada bir hakkımız var mesela. Biz bir kez bastık. Daha sonra bunlara gelip basabildiklerinize basabilirsiniz arkadaşlar. Her biri güç verir. Özellikle şu kısımdaki resim tamamen ortaya çıktıktan sonra burada istenilen tamamını basarsanız yüz civarı bir güç veriyor. Güzel. Daha sonra yıldız gücü var. Buradaki malzeme gene aynı şekilde buradan, buradan ve yaptığınız aramalardan geliyor. Burada da bastıkça arkadaşlar belli oranda güçler veriyor. Tekrardan.
Genelde on beş yirmi güç küçük levellerde, sonlara doğru yüzer güç yüzer güç veriyor arkadaşlar bunlarda. Başka da güncelleme ile gelen ne vardı arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Ejder vardı. Yeni lonca oyunu vardı. Lonca oyunu burada bu şekilde arkadaşlar. Günlük bir hakkınız var sadece. Bir kez girebiliyorsunuz. Günlük girin, hakkınızı kullanın. Normal dünya boss gibi aynı şekilde. Dünya boss'a nasıl giriyorsanız buna da aynı şekilde giriyorsunuz. Toplam yedi skill vurma hakkınız var. Combo yaparak bunu on beş skill'e on skill'e kadar çıkarabilirsiniz. Önerilen skill şu şekilde göstereyim hemen. Bir vurdum. Bir daha bir vurdum. Ondan sonra laneti çektim. Güçlendirmeyi çektim. Bir ulti attım. İkinci ulti attım. Ondan sonra bir iki bir iki arada bunu da atabilirim. Karışık. Yani dünya boss'ta en yüksek altını nasıl alıyorsanız burada da en yüksek hasar vurmak için o şekilde girebilirsiniz. Girerken ilaç basabilirsiniz arkadaşlar. Güç ve saldırı. Hani kesinlikle güçlü bir boss değil. Sadece canı çok yüksek. Yoksa tek falan atma gibi bir özelliği yok. Bazı bosslar yanında ufak minyonlar da çıkarabiliyor. Onlara dikkat edin. Hani ulti falan yanlışlıkla onlara gelmesin. Zarar boşa gitmesin. Burada da kat geçtikçe ödüller geliyor. Sezon ödülleri var ayrıca. Belli sıralamaya girerseniz gerçekten güzel ödüller. Harici burada katları geçtikçe şuradaki toplu ödülleri alıyorsunuz. Daha sonra gümüş marketinden bunları takasla özellikle ejder ruhuna dönüştüreceğiz en başta. Çünkü ejder ruhu gerekli bayağı bir bize. Biz elmasla falan aldık biraz. Ejder ruhu da tekrardan buradan basılıyor arkadaşlar. Ejderha açtınız. İlk değer max H P yüzde bir. İkinci değer sihirli saldırı ve saldırı yüzde bir. Gerçekten güzel özellikler veriyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Özellikle yeni gelen güncellemede gökyüzü yolunu karıştırmayın, dikkat edin. Özellikle sıfırlama yapmayın kesinlikle buralara. Şöyle diyeyim, mesela burada sıfırla ibaresi var. Sıfırlama yapmayın yani. Geçebildiğinizi geçin, daha sonra buralara gelin. Kat geçin yani sürekli. Mesela beşinci altıncı kata geldin, artık bunları kesemiyorsun ya. Kesemediğin zaman sıfırlama yapmaya başlarsınız. Kesebildiğiniz sürece ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyin. Gelen ödülleri zaten burada savaş koruması kısmında basarsınız, yükseltirsiniz. Haricen tekrar gökyüzü yolunda kayıp market diye bir şey açılıyor arkadaşlar. Şansa bağlı tabi bu. Bazen açılmıyor, bazen açılıyor. Kayıp markette bazı ürünler daha ucuza çıkıyor. Harici dilek havuzu var burada. E şurada yenileme var. Yenilerseniz sadece sağ taraf yenileniyor. Aynı zamanda bunları günlük olarak basıyorsunuz arkadaş. Günde ortalama on beş yirmi tane falan geliyor bundan. Benim şu an sadece bir hakkım var mesela, basayım. X P kitabı verdi. Burayı yenileyerek yenileyerek en sondaki işte ödülleri ve benzeri almaya çalışacağız. Yavaş yavaş da arkadaşlar geri dönüyoruz. Vloglar, eğlenceli videolar ve benzeri çekilecek. Bundan birkaç gün önce bir video paylaştık. Yeni videolar zamanla gelecek artık inşallah. Bakalım nasip kısmet diyelim. Öğretici, beraber alan videoları, amfi videoları, troll videolar ve benzeri.
Zamanla geliştireceğiz kendimize. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar.